Panda. Doğal yaşam alanlarının yok edilmesi ve parçalanması büyük pandaların türünün yok olmasına neden oluyor. Dev panda olarak da bilinen büyük pandalar, ayıgiller familyasının belki de en sevilen suratları arasında yer almaktadır. Beyaz postu, üzerindeki siyah benekli bölgeleriyle bilinen bu güzel canlılar son derece iri bedenleriyle bir hayli dikkat çekmektedirler. Caretta caretta. Koruma altına alınan deniz kaplumbağası türü caretta caretta bir kerede 100 yumurta bırakabilmektedir. Genel olarak Akdeniz sahillerinde yaşam alanı bulunan bu türün en çok görüldüğü yer ise Türkiye'dedir. Caretta caretta Türkiye'de Dalyan İztuzu plajına yumurtalarını bırakır. Yalnızca denizde yaşamasıyla bilinen bu kaplumbağa türü son zamanlarda artış gösteren yasak avcılık ve çevre kirliliğine bağlı olarak nesli tükenmekte olan hayvanlar arasında yer almaktadır. Sadece yumurtlamak için karaya çıkan bu deniz canlıları kürek biçiminde yüzmeye yarayan bacakları ve kırmızımsı kabuğuyla dikkat çekmektedir. Çita. Kedi ailesi içerisinde son derece değerli bir hayvan olan çita, dünya genelinde popülasyonu hızla tükenen hayvanlar arasında gösterilmektedir. Dünyanın en hızlı kara memelisi olarak bilinen çita, benekli kürkü ve keskin gözleriyle avcılık konusunda bir hayli usta kimliğe sahiptir. Çoğu otomobili geride bırakacak hıza sahip olan bu hayvan 3 saniye içerisinde 0 ila 60 mil arasında gidebilmektedir. Çoğunluğu Doğu ve Güneybatı Afrika'da yaşamakta olan bu büyük kedigiller doğal ortamlarının yerleşimciler tarafından yok edilmesinden dolayı soyu tükenmekte olan hayvanlar arasında yer almaktadır. Leopar. Vaşak gibi ülkemizin birçok bölgesinde geçmişte görülen leopar, dünya genelinde tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan hayvanlar arasında yer almaktadır. Tıpkı vaşak gibi kedigiller familyasında yer alan leoparlar, cinsinin en büyük 4 türü arasında bulunmaktadır. Aslanlar, kaplanlar ve jaguarlarla yakından ilişkili olan bu hayvan son derece zarif ve güçlü olması bilinmektedir. Sahra Altı Afrika, Kuzeydoğu Afrika, Orta Asya, Hindistan ve Çin'de yaşam sürdürmektedir. Tüm bunların yanında leopar nüfusunun büyük çoğunluğu Afrika dışında büyük bir tehlike altındadır.
Kutup ayıları. Başta iklim değişimi olmak üzere insanların izinsiz avlanması kutup ayılarını maalesef bu listeye sokmuştur. Beyaz ayı olarak da bilinen kutup ayıları, ayıgiller familyasının Kuzey Kutup bölgesinde yaşayan türüdür. Karlı ve buzullarla çevrili alanlarda yaşayan bu tür, bulunduğu ortamın süper yırtıcısı olarak bilinmektedir. Günümüzde yaşamakta olan en büyük kara etoburu olma unvanına sahip kutup ayıları bulunduğu çevreye çok iyi uyum sağlamışlardır. Kava gergedanı. Eskiden Kava Adası'nda yaşayan ve adını buradan alan kava gergedanı tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan hayvan türleri arasında bulunmaktadır. Son olarak Endonezya'daki Ujung Kulon Milli Parkı'nda yaklaşık 60 tane kaldığı tahmin edilen bu tür daha öncelerde Kuzeydoğu Hindistan ve Güneydoğu Asya'da yaşamıştır. Sayıca az olan kava gergedanları 1.7 metre boyunda, 2.3 ton ağırlığındadırlar. En kısa boynuza sahip gergedan türü olarak bilinen bu hayvan nadir bulunuşu sebebiyle hakkında fazla bir şey bilinmemektedir. Vaşak. Kuzey Amerika, Avrupa ve Asya'nın kuzey ormanlarında yaşamakta olan kedigillerdendir. Son derece soğuk iklim koşullarında dahi yaşayabilen bu tür, kalın kürkleri sayesinde her daim vücut sıcaklığını koruyabilmektedir. Büyük pençeleri ve dik kulaklarıyla dikkat çeken bu kedigiller, son zamanlarda sıkça artış gösteren kaçak avcılık ve doğal yaşamın bozulmasına bağlı olarak sayıları giderek azalmaktadır. Yırtıcı türler arasında bulunan vaşak, ülkemizde başta olmak üzere dünya genelinde soyu tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan hayvan türleri arasında yer almaktadır. Sumatra orangutanı.
Doğal ortamlarında ortalama 50'li yaşlarına kadar gelen Sumatra orangutanları dünya genelinde sayısının 14.000 civarı olduğu bilinmektedir. Orangutanların iki cinsinden bir tanesi olan Sumatra orangutanlarını yalnızca Endonezya'daki Sumatra adasında yaşamaktadırlar. Sumatra adasına özgü bir tür olan bu hayvan, adada yer alan Tapanuli ve Borneo orangutanları ile birlikte görülen 3 türden bir tanesidir. Üzücü olan ise Sumatra orangutanlarının nesli tükenmekte olan hayvan listemizde yer almasıdır. Altınbaşlı langur. 10 yıldır koruma altında olan bu langurlar bir türlü çoğalamıyor. Halen soyları ciddi tehdit altında olan langurların sayısı 10 yılda ilk kez 2003 yılında artmıştı. Şu an ise hayatta kalanların sayısı 70'ten az olduğu biliniyor. Yalnızca Vietnam bölgesinde yaşayan altınbaşlı langurlarının nesli tükenme tehlikesiyle yüz yüze.